Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bugün ikinci üç bin pizza, bir dakika dur. Şu ışık, evet. Heh. Bugün ikinci üç bin pizzamı aldım, yine gelmiş. Hayvan. Şimdi alıyoruz o zaman. Öncelikle Sprout'umuzun şunu alalım. Evet, ilk kostümümüzü aldık. Bu arada arkadaşlar bugün hastaneden döndüm. Ee, yani bir de yan hesabıma pizzam olduğu için yan hesapta birkaç tane pizzam vardı. Küçük bir teklif aldım ve dak çıkardım. Ve abi İmparatoriçe Bonnie çok sevdiğim bir kostüm arkadaşlar. Yani hayranıyım ya. Mükemmel bir kostüm. Evet, hemen bunu da alalım. Bu çok saçma bir teklifti bu arada. Aldığım teklifler genellikle çok saçma. Aa, aha, aha, al, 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 hoppa. Abi az kaldı he. Jüpiter şöhreti olacağız. Yeter, bana bunları verme. Supercell. Nefret ediyorum senden. Abi ooo yaşadım. Şimdi arkadaşlar aldıklarımıza bir bakalım. Sprout kostümü. Evet, benim Sprout'umun adam akıllı kostümleri yoktu zaten. Bu güzel oldu. Güzel kostüm, okey. O zaman ikinci aldığımıza bakalım. Hemen bakıyoruz dükkandan. İmpara, impara ya da dur, Colette'inkine bakalım önce. Colette. Evet, bu arada kostüm gerçekten çok güzel bir kostüm. Yani yapılmışı, aşamaları falan güzel yapılmış. Yani sevdiğim bir kostüm zaten. Yani bunu kullanacağıma bunu da kullanmak istemediğimde bunu kullanabilirim. Güzel kostüm böyle kalsın. Bir de bu arada bir dakika arkadaşlar, burada bir detay var bakın. Şuraya bakarsanız Spike'ın kalp emoji, kalpli emojisini göreceksiniz. İkinci kostümümüz bir de İmparatoriçe Bonnie vardı sanırım. Bir dakika. Ben niye ben niye şeyden giriyorum ya? Kenji'den giriyorum. Ee, Bonnie nerede? Bonnie yok ha. Ah, dur şurada. Evet abi, İmparatoriçe Bonnie en sevdiğim Bonnie kostümü. Zaten başka kostüm yok da. Neyse. Ya bir de şurada kalalım. Yani evet, çok güzel. Hala bin üç yüz pizzam var bu arada, zenginiyim. Baya şey olduk he. Maşallah oğlum, hesap zengin az. Kaç tane bir, bir dakika. Oha oha. Oğlum manyağım lan ben. Beyler ben arkadaşlar ben manyağın tekiyim. Hoca ya ta, oğlum tedavin varken neler yaptın anlık. Dın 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 dın. Bir de bunu aldım arkadaşlar. Kendin, arkadaşlar kısacası kendinize iyi bakın. Bu da arkadaşlar yarın size bir spoiler vereyim. Yarın Hello Neighbor'ın ikinci bölümünün videosu geliyor. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, ya ben ne yaşıyorum ya? Yani dediğim gibi arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. İstek atabilirsiniz. Arkadaşlık açığım. Profilim böyle. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıklı, sağlıklıca kalın. Bay bay.